İlk anda konumları ve hızları şekilde belirtilen araçlar sabit hızlarla hareket etmektedir. Buna göre bu araçlar kaç saniye sonra yan yana gelir? Şimdi aynı yönde gittikleri için hızlarının farkını almalıyız. Hızların farkını aldığımız zaman otuz. Burada aralarındaki mesafede yüz elli metreymiş. yüz elli otuza böldüğümüzde beş saniye sonra yan yana gelebilirler diyebiliriz. Antalya-Alanya arasındaki yol uzunluğu yüz yirmi kilometredir. Bir araç bu yolu dört saatte alarak seksen kilometre yer değiştiriyor. Şimdi aracın ortalama sürati, sürat toplam alınan yol bölü toplam geçen süredir. Dolayısıyla yüz yirmi kilometreyi dörde böldüğümüzde otuz kilometre bölü saat ortalama süratimiz olur. Ortalama sürat otuz. Hızı ise toplam yer değiştirme bölü geçen süredir. sekseni dörde böldüğümüzde o da yirmi kilometre bölü saat yapar. Dolayısıyla doğru yanıtımız otuza yirmiden Edirne olur. Evet, yeşil dalga sistemi. Bu sistem e, genellikle şehirlerin çevre yollarında kullanılır. Çevre yolundaki trafik sıkışıklığını engellemek için tasarlanmıştır. E, aynı zamanda araçların dur kalk e, yapmaması için trafik ışıklarında e, sabit bir sürat belirlenir ki bu da genellikle yetmiştir. Bu sorunun içeriği hakkında da e, bir araç ilk T zamanını kırk ile gidiyor. Ondan sonraki T'yi seksen ile gidiyor. Bir müddet daha yeşil ışığa, yeşil ışıktan geçebilmesi için aynı T sürede hızının ne kadar olması gerektiği sorulmuş. Şimdi T süre boyunca kırk ile gidersem aldığım yol kırk çarpı T olur. Artı. Sonra seksen ile gidersem seksen çarpı T kadar yol alırım. Artı. Sonraki gitmem gereken hızı bilmiyorum. V çarpı T diyeceğim. Bölü toplam geçen süre üç T ve bunun ortalamasının yetmiş olması gerekir ki yeşil ışıktan geçebileyim. Burada T'lerin hepsi gidip işlem yapıldığında V'nin doksan olduğu görülür. Doğrusal yolda V ve dört V büyüklüğündeki hızlarla hareket eden K ve L araçlarının ilk andaki konumları verilmiş. K aracı T zamanda D yol alabilmiş. O halde K aracının hızı V olduğu için V çarpı T D diye tanımlanmış. Bu burada kalsın. Bu bize lazım olabilir. L K'yı T sürede geçtiğine göre. Şimdi L'nin K'yı geçmesi, burada bağıl hızdan hızımızı üç V yapacağız. Geçmesi ne demek? Arka tarafının K'nın ön hizasına gelmesi demek. Dolayısıyla burada hızların bağıl hızından üç V gelecektir. üç V çarpı T'den buradaki yola üç V T diyebiliriz. Az önce V T'yi D bulmuştuk. O halde şu aralık totalde üç D olur. Şurası D kadarsa K aracının da iki D olması gerekir. K aracının boyu iki D'dir.
Şekilde dairesel pistte P noktasından zıt yönlerde sabit büyüklükteki hızla hareket eden X ve Y koşucuları ilk defa K noktasında karşılaşmışlar. Şimdi burada alınan yola X kadar dersek, diğer hareketlinin aldığı yola her bir aralığa X dediğimizde üç X, yani buradaki hıza eğer V dersek diğerinin hızına üç V diyebiliriz. Koşucular ikinci kez nerede karşılaşır diye sorulmuş. Bakalım şimdi. Buradan Y koşucusu şimdi bu yönde V ile giderken X koşucusu ise buraya geldiğinde bu tarafa doğru üç V hızla gidecek. O halde bu bir birim yol gelirken diğeri üç birim yol gidip her ikisi de L noktasında karşılaşır diyebiliriz. Doğrusal bir yolda başlangıçta yan yana bulunan A ve B araçlarının hız zaman grafiği verilmiş. beşinci saniyede aralarındaki uzaklık kaç metredir diye sorulmuş. Burada başlangıçta yan yana oldukları için aldıkları yolları bulabiliriz aslında. on çarpı beş bölü ikiden B'nin aldığı yol yirmi beş metredir. A'nın aldığı yol ise totalde on beş çarpı beşten yetmiş beş metre olur. Başlangıçta yan yana oldukları için A yetmiş beş metre yol gitti. B ise buradan itibaren yirmi beş metre yol aldı. Dolayısıyla aralarındaki uzaklığın elli metre olduğunu söyleyebiliriz. Motor ile akrobasi gösterisi yapan bir akrobat. Üzeri düz bir tren üzerinde, tren ile zıt yönlerde motor ile sürmektemiş. Evet, tren gördüğünüz gibi şu yönde giderken motor da tam ters yönde gidiyormuş. Herhangi bir anda tren ile motorun süratleri farklı iken bir müddet sonra motor şekil ikideki gibi trenin üzerinden ayrıldığı anda bulunduğu noktadan serbest düşme hareketi yaptığı gözlemlenmiş. Şimdi serbest düşme ne demek? Serbest düşme bir cismin ilk hızının sıfır olduğu anda yaptığı düşeydeki harekettir. Biz buna serbest düşme deriz. Bu cismin kütlesi M olduğu için bu cisme aşağı yönde bir kuvvet etki eder. Bu kuvveti de M çarpı G yani ağırlığı ifade edebiliriz. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Motor ivmeli hareket yapmaktadır. Serbest düştüğü anda üzerinde net bir kuvvet olduğu için ivmeli bir hareket yapar. Tren ivmeli hareket yapmaktadır. Bu olabilir. Yani hızlanabilir veya sabit hızlı gidebilir. Bunun kesinliğini ifade edemeyiz. Bunu bilmiyoruz. Motorun trenden ayrıldığı anda yere göre hızı sıfırdır. Zaten yerdeki bir adama göre serbest düşme hareketi yapmak demek yere göre hızının sıfır olması anlamını taşır. Dolayısıyla yanıtımız bir ve üç olur.
Evet, K hareketlisinin hız zaman grafiği verilmiş. Buna göre sıfır altı saniyesindeki ortalama hız. Ortalama hızımız toplam yer değiştirme bölü geçen toplam süredir. Toplam yer değiştirmeyi grafiğin alanından bulabiliriz. İlk birinci bölgede toplam yer değiştirme otuz metre olur. İkinci aralıkta ise altmış metredir. Diğerinde yine otuz metre kadar yer değiştirir. Toplamdaki yer değiştirmeye baktığımız zaman yüz yirmi metre yer değiştirmiş olur. Toplam geçen süre altı saniye olduğu için burada yirmi metre bölü saniye ortalama hız olduğunu söyleyebiliriz.